Merhaba Yıldız Haber takipçileri. Yeni programımız Gündemden Bir Haber'e hepiniz hoş geldiniz. Bu programda sizlere haftalık ve aylık haberlerden kısa derlemeler yapacağız. Hazırsanız ilk haberle başlayalım. İlk programın ilk haberi hemen her Giresunluyu yakından ilgilendiren bir konu. Fındık. Fındık fiyatlarında değişim var. Serbest piyasada fiyatlar şu şekilde. Giresun kalite fındık doksan sekiz ila yüz beş lira, Çakıldak ve Levant fındık doksan dört ila yüz lira arasından işlem görüyor. Fiskobirlik fiyatlarında ise yağlı fındık doksan dokuz lira yirmi beş kuruş ila yüz on bir lira on altı kuruş arasından işlem görürken, kara ve sivri fındık doksan lira ila yüz lira seksen kuruş arasından işlem görmekte. Serbest piyasada en yüksek fiyatı yine Tarım Kredi Kooperatifi verdi. Yalnızca kooperatif üyelerinden alınan yağlı fındık yüz on iki ila yüz yirmi bir lira arasından işlem görmekte. Sırada bizleri mutlu eden ve duygulandıran bir haber var. Galip Atlas tedavisi için Almanya'ya gidiyor. Önümüzdeki hafta Almanya'nın yolunu tutacak olan Galip Atlas'a Giresun Belediyesi önünde etkinlik düzenlendi. Giresun halkının hep beraber maddi manevi yardımda bulunduğu, gazetemiz Yazı İşleri Müdürü Sinan Yıldız'ın da canlı yayınlarda farkındalık yarattığı Galip Atlas tedavi için gereken miktarı karşıladı. Galip Atlas'a ve Atlas ailesine geçmiş olsun diyor, iyi haberleri bekliyoruz. yüz T L'ye yüz on lira veren esnaf var sırada. Giresun'un Bulancak ilçesinde fırın işletmeciliği yapan Erkan Göktekin, yüz T L'yi bir lira ve elli kuruş halinde getirenlere yüz on T L vereceğini sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu. bir lira ve elli kuruşun üretim maliyetinin artması sebebiyle baskısı da azaldı. Piyasada azalan bir lira ve elli kuruş sebebiyle madeni para bulmakta zorlanan esnaf farklı yollara başvuruyor. Bulancak'ta fırın işleten Erkan Göktekin de bunlardan birisine örnek. Sırada dünyanın gündemini meşgul eden bir konu var. İsrail ve Filistin sorunu. Başta Giresun olmak üzere çevre illerden Ordu, Trabzon ve Samsun'da protestolar yapıldı. Bunun yanı sıra farklı siyasi partiler, Bulancakspor ve Yazı İşleri Müdürümüz Sinan Yıldız da savaş suçu işlendiğini belirterek İsrail'i kınadılar. İsrail'in Gazze'ye uyguladığı abluka, su ve elektriği kesmesi savaş hukukunun açık bir ihlali olup savaş suçu teşkil ediyor.
Abluka altına aldığı Gazze'de sivilleri katletmeye ve yaşam alanlarını bombalamaya devam ediyor. Bazı dünya ülkeleri Gazze'deki hastaneye yapılan bombalı saldırıyı soykırım olarak değerlendirdi. Gündemden Bi-haber programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.